Üniversiteli oldum. Ya hayallerim gerçek oldu. Geri dönmemize de gerek kalmadı.
Allah'ım şükürler olsun.
Yarın gelip öğrenci kimliğinizi alın dediler. Her şey hallolmuş ya, her şey.
Ben senin o gülen yüzüne kurban olurum kızım benim. Canım gel gel bir tane.
Ya iyi de sen olmaz diyordun, her şey bitti diyordun. Nasıl yapıldı ki kayıt?
Aman canım, nasıl olmuşsa olmuş işte. Nasipmiş ki olmuş. Değil mi Yaşar?
Hata ettiklerini anlamışlardır belki.
Ya yok babacığım, kocaman üniversite orası. Yani öyle hata ettik pardon falan demezler. E bir de bu adamların hepsi hukukçu. Kurallarla yatıp kurallarla kalkıyorlar. E anca öz babası falan olması gerek.
Tabii ya, Tarık Bey. Tarık Bey yapmıştır.
Kim o kızım?
Üniversitede bir hoca anneciğim. Daha önce de uğraştı bu iş için. Kesin o yapmıştır.
Evet. Tarık Hoca yapar.
Hatta benim aklıma gelmişti biliyor musun Nuran? Acaba Tarık Bey'e gidip sorsak mı diye. Çok baba yürekli bir insan. Belki bir faydası olabilir diye düşündüm yani.
Kim o Nuran abla? Bir tek ben tanımıyorum herhalde. Hepiniz tanıyorsunuz. Ay o öyle dünya iyisi bir adamdır ki. Kısmet olursa inşallah tanışırsın. Bana bakın. Ben herkese Türk kahvesi yapıyorum. İçiyor musunuz?
İçiyorsun. Hadi hadi. Hadi geçin bakalım, geçin hadi.
Oh, insan evi gibisi yok. Ay abart kızım abart, abart, iyice abart. Konu komşu duymadı, onlar da duysun.
Ya anne keyfimden yapmıyorum herhalde. Babacığım sen de biraz yavaş olabilir misin lütfen? Ayağımın üzerine basamıyorum da.
Tamam kızım, tutuyorum ben seni. Yürü sen, tamam.
Ay hanımefendi nasıl becerdiyse jet ski'den düştü. Plajda nasıl bağırıyor biliyor musun? Ayağım kırıldı, ambulans, ambulans. İşte o arada seni aradık. Doktor sadece burkulmuş dedi ama bizimki durur mu? Feryat figan.
Ay, ay anne, keyfimden yapmıyorum herhalde. Yol boyunca söylendin durdun. Canım yanıyor ya.
Tamam Sibel, uzatma sen de. Bir kaza olmuş, gitme çocuğun üstüne.
Böyle iyi mi kızım?
Daha iyi babacığım, çok sağ ol.
Ay sen var ya, sen bu kızı bu hale getirdin. Çocukluğundan beri şımarta şımarta başımıza çıkardın. Hah şimdi uğraş dur. Yürü kızım gidelim diyorum. Yok illa babişim gelsin. Te Allah.
Ne var çocuk babasının ilgisini istediyse? Her çocuk babasının ilgisini ister. Tuhaf olan ne?
Canım babam benim.
Arabada valiz var mı?
Kızım Bodrum'da ne bulduysa aldı. Var tabii, bagaj ağzına kadar dolu.
Babamı görünce şikayetlere başladın hemen. Babacığım arkadaşlarıma birkaç bir şey aldım, kendime birkaç bir şey aldım. En çok alışverişi annem yaptı.
Tamam kızım, tamam, önemli değil. Sen aç mısın?
Birazcık.
Ay ben de bir tost yerim Tarık. Kepekli olsun.
Yok canım, hoca dedik diye sana öyle gelmiş. Yoksa sen yaşlarda bir adam. Öyle yaşlı başlı biri değil. Hatta var ya, bazen sabahları burada yürüyüş yapar. Bir de bir şey diyeyim mi? Çok iyi kalpli bir insan.
Tarık Hoca'dan mı bahsediyorsunuz?
Evet canım, Tarık Hoca'dan bahsediyoruz. Daha doğrusu ben sordum. Merak ettim, hepiniz hakkında öyle güzel şeyler söylüyorsunuz ki. Kimdir, necidir diye sordum.
Cidden farklı bir adam. Görür görmez anlıyorsun zaten. Böyle şey gibi, kim olduğunu bilmiyorum ama yıllardır tanıyormuşum gibi. Hani olur ya bazen durduk yere kanın kaynar. Öyle hissettiren bir adam. İnşallah bir gün ona olan borcumu ödeyebilirim.
İnşallah canım, inşallah.
Dayım çay koyacak mısınız diye sordu.
Birazdan, birazdan.
Abla, bak aklıma ne geldi. Şöyle pasta börek yapıp mı götürsek?
Tarık Bey.
Evet. Kızımın geleceğini kurtardı. Valizlerimizi toplamış gidiyorduk neredeyse. Kızım hüngür hüngür ağlıyordu. Şimdi yüzünde güller açıyor, baksana.
Vallahi iyi olur biliyor musun? Hatta ne yapalım bak. Sen sabah şu meşhur kekinden yap, beraberce götürürüz.
Tamam.
Biri bırakıp gitti, bir elimizden tutuyor. Tarık.
Ha, ne dedin?
Ha? Yok bir şey.
Ah tamam, yirmi dakika dolmuş. Ben şu yüzümü yıkayayım da yatayım.
Erken değil mi?
Ay dinlenmem lazım. Yarın akşama bir ton işim var. Ay Tarık'cığım sen de durma hadi yat uyu, akşama hazır ol.
Ne var ki yarın? Niye hazırlanıyorum?
Jülide'nin daveti var ya, unuttun herhalde.
Hayır, daveti hatırlıyorum. Ama öyle sabahtan akşama kadar yapılacak bir şey yok. Kalkar gideriz, biraz durur geliriz. Nesi iş bunun?
İş diyorsam iş Tarık. Öf. Biraz durur geliriz diyor ya.
Dur baba ben söyleyeyim. Annem önce masaja gidecek. Sonra manikür, pedikür, kuaför, makyaj. Üç saat sonra eve gelecek ve eski kıyafetlerine sığmaya çalışacak. Sığamayınca da depresyona girecek. E, haliyle annem alışverişe gittikten sonra davete geç kalacak. Gerçekten annemin çok işi var.
Bu halde mi gideyim davete? O Jülide ile burnu havada arkadaşları bana baka baka rezil mi etsinler beni? Bu mu istediğiniz?
Kim ne diyorsa desin Sibel, sana ne? Efendim? Ha evet, ben aradım. Ya dün kızcağızın kaydı yapılamamıştı ya, onu merak ettim. Halloldu mu? Ha sorun yok yani. Tamam. Tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Kim aradı Tarık? Kimmiş o kız?
Dün Ozan yüzünden bir öğrencinin kaydı yapılamadı da onu sordum.
Ozan yüzünden mi?
Ozan okula dönmüş mü? Yani burada mı?
Ha dönmüş, dün gördüm. Gelir gelmez ortalığı karıştırmış kerata.
E kalacak mıymış peki?
E canım geldiğine göre kalır herhalde. Değil mi Tarık?
Belli değilmiş. Döner herhalde. Benim şu raporları okumam lazım. Bir şey istiyor musun kızım?
Yok babacığım sağ ol. Anne duydun mu? Ozan dönmüş. Çocukluk aşkım geri döndü. Allah'ım kalbim küt küt çarpıyor, çok heyecanlandım.
Ay benim güzel kızım. Ozan deyince nasıl gözlerinin içi parlıyor. Ama dur bakalım kalacak mı? Önce onu öğrenmek lazım.
Kalsın ya. Ne olur kalsın. Ya inanabiliyor musun? Ben yarın Ozan'ı göreceğim.
Bana bak Berçin, bu fırsatı kaçırma. Ne yap et, Ozan'ı kalmaya ikna et. Sonrası kolay.
Ya kuzen, ya ben zenginleri sevmiyorum dedim ama hepsi ölsün de demedim. Abartma yani. Zengin var, zengin var. Mesela babama kaza tazminatını vermemek için her türlü pisliği yapan herif de var. Tarık Hoca da var.
Biri hepimizin hayatını yerle bir etti. Diğeri var gücüyle çalışıp yardım etti.
Ya zengin olmak suç değil ki. Zenginliği bu kadar seviyor olmak suç. Param var diye kendini diğer insanlardan üstün görmek suç. Bunlar insanı sevgisiz, acımasız, merhametsiz birine çeviriyor.
Var ya, ya tam Ozan denen çocuğu tarif ettim biliyor musun kuzen? Bak aklıma geldikçe nasıl sinir oluyorum. Ya ben orada derdimi anlatmaya çalışıyorum. Herif daldı odaya, ağzını geleni söyledi gitti. Ya benim hayatım söz konusu orada. Mümtaz Bey'i mahkemeye vereceğim diyor. Bu kendi artistliğinin peşinde. Bencil herif ne olacak?
Ya Aslım, ya sen şu konuyu artık kapatsana. Yok yere kendi kendini sinir etme. Hem halloldu çok şükür. Allah Tarık Hoca'dan da razı olsun. Babacığım.
Yatmadan için diye süt getirdim.
Ya niye söylemedin? Biz gelip alırdık.
Yok. Bu arada hatırlat da kapının kolunu tamir edeyim. Sıkışmış biraz galiba.
Tamam, hallederiz.
Hadi. Allah rahatlık versin.
Sana da dayıcığım.
Bak işte. Buna sebep olan adam mışıl mışıl uyuyor şimdi. Şu haldeki adamın hakkını yiyen o pisliklerden nefret ediyorum ben Aslım. Buna dayanamıyorum.
Mümtaz, ben şunu bir kez daha ısıtayım. Gelmek üzeredir.
Jülide. Jülide hayatım. Kendini çok yıpratıyorsun ya. Ne olursun gel. Gel biraz şöyle otur hadi.
Aylar sonra bizim soframıza oturacak. Aynı çatı altında uyuyacağız. Çok heyecanlıyım, ne yapayım?
Hayatım bak sen elinden gelen her şeyi yaptın. Ne olursun biraz sakin ol. Hem bak genç adam belki bir işi çıkar, belki gelmekten vazgeçer.
Yok. Söz verirse gelir benim oğlum. Sözünde durur.
Tabii hayatım tabii orası öyle ama eğer gelmezse ben hayal kırıklığına uğrayıp yıkılmandan korkuyorum.
Hoş geldin oğlum. Alayım.
Gerek yok.
Ozan yemek hazırladım. Köfte yaptım, piyaz da var en sevdiğinden. Sen geç otur, ben hemen ısıtıyorum.
Aç değilim ben. Sağ ol. Odamdayım.
Tamam hayatım. Tamam, boş ver. Sakin ol.
Ozan, çok mutluyum. Bizimle birlikte aynı evde uyuyacak. Allah'ım şükürler olsun.
Aman neyse ya, sonra arar herhalde beni. Şu tatlılığa bak ya. Aşkım benim.
Seyfettin abi. Abi okula geç kalıyorum.
Ağam bak şimdi arabadan gelen sese göre sorun boğaz kelebeğinde. Ama işte boğaz kelebeği bu arabanın neresinde? Ya dinamo işte karbüratör hep bu kutunun içinde mi şimdi ya?
Abi ben taksiyle gideyim. Ya sen de boşu boşuna uğraşma. Ara servisi çekip götürsünler.
Yok ağam ya. Ne servisi? Seyfo bir arabayı tamir edemedi dedirttirmem. Sen git ben geliyorum.
Tamam abi. Hadi kolay gelsin.
Hadi. Ağam defterin kitabın. Tüh. Neyse ben getiririm.
Ya bir taksi gelmez mi arkadaş?
Günaydın Burslu. Neye bakınıyorsun öyle sabah sabah? Okula mı gidiyorsun? Hey! İyi misin?
Yağız. Adım Yağız. Burslu değil.
Peki. Ee, benimki de Eylül. Ya yanlış anlama. Burslu öğrenci olduğun için öyle dedim. E, maksadım isim takmak falan değildi.
Aslında ben burs falan da...
Ay, dolmuş geliyor, dolmuş. Hadi koş koş koş.
Eylül. Adı bile güzelmiş.
Senin dersler ne zaman başlıyor Aslım? Bugün yok galiba.
Yarın gideceğim dayıcığım. Seçmeli dersler için.
Aa Yaşar, aklımdayken söyleyeyim. Biz birazdan Tarık Beylere uğrayacağız. Ya akşam da Mümtaz Beylerin davetinden çağırdılar. Oraya gideceğim yardım için. Ya biri gelirse kapıyı sen açarsın.
Tarık hocalara mı gideceksiniz?
Evet kızım. Sana yaptığı iyilik için en azından bir teşekkür edelim dedik. Sabah kek de yapmıştık, onu da götüreceğiz.
Çok iyi düşünmüşsünüz Hediye. Çok selam söyleyin.
Ya ben de gelsem olur mu? Hem işim de yok.
Olur tabii bir tanem, çok iyi düşündün.
Kızım, ayağın nasıl oldu?
Ay, hala biraz ağrıyor babacığım ama idare ediyorum.
Takım elbise?
<laughs> Güzel bir beğendin mi? Ona göre sipariş edeceğim.
Gerek yok Sibel. Benim takım elbisem var.
Bilerek mi yapıyorsun?
Nasıl?
Ya delirtme insanı. Düzgünce bir şey soruyorum, alay eder gibi cevap veriyorsun. Akşam davette giy diye takım bakıyorum sana. <laughs> ya, ya yarım saattir uğraşıyorum burada.
İyi de hiç gereği yokken takım elbise almak istemiyorum Sibel. Gardıropta bir sürü var. Kimini iki üç kere giydim en fazla. Yazık. Günah. Siz işlerinizi halledin Sibel. Tamam mı? Ben böyle iyiyim. İşinizi bitirince de buluşuruz gideriz.
Peki öyle olsun. Ama yok, yok. Ben bugünü bana zehir etmene izin vermeyeceğim. Edemeyeceksin. <laughs> Ettirmem. Berciş.
Hı.
E, alışveriş.
Görüşürüz babacığım.
Hadi kızım.
Ay anne, benim bu akşam çok güzel olmam lazım. O kadar güzel olmalıyım ki Ozan benden çok etkilenmeli ve gitmekten vazgeçmeli.
Olacaksın zaten. Prensesler gibi olacaksın. Hadi çıkalım da sana şöyle yeni bir şeyler alalım. O Ozan'la Jülide var ya, senden gözlerini alamayacaklar. Ay benim papatyam. Ne? Tarık! Tarık! Biz çıkıyoruz, tamam? Arabanın bagajında valizler var, almayı unutma. Duydun mu?
Görüşürüz babacığım, çok öpüyorum.
Şey, ben parasını vereyim. Şoföre veriyoruz değil mi?
Dur dur. Ne yapıyorsun? Şey, adam o kadarını bozamaz zaten. Kira paran galiba senin. Dur, ben hallediyorum. Şuradan iki kişi alır mısın? Bir dahaki sefere de sen verirsin, ödeşiriz.
Eylül. Aslında benim sana söylemek istediğim bir mesele ama...
Ya serseriye bak ya. Zengin ya, geçme hakkını kendinde sanıyor. Bunların hepsini var ya men edeceksin trafikten. İnsanlar rahat edecekler. Ya biz burada kaç kişiyiz? Adam tek başına geçme derdinde. Alayı bencil bunların be. Ya ben birazcık sinirlendim. Yani sen bir şey diyordun. Ne diyordun?
Ha yok. Ya bir şey söylemiyordum.
Aman aman. Dikkat et.
Bizim oralarda bu kadar trafik yok.
Sizin oralar?
Adana.
Ya.
Yani Adanalıyım ben.
Ne güzel. Şeymiş. Çok sıcakmış Adana.
Çok. Yani çok sıcak.
Ah Hediye ah. Dedim ben sana ama evden çıkarken. Sen iyi görünmüyorsun, evde kal dedim.
Abla yok. Abartma, birazcık başım döndü. Tansiyonum düştü herhalde. Bir şey olmaz.
Ah anneciğim ya. Ya hadi siz eve gidin. Ya sen de güzelce yat dinlen. Tarık Hoca'ya da sonra gideriz.
Yok kızım, o kadar uğraştık. Bence siz gidin. Ben biraz oturayım. İyi olursam eve dönerim ha.
Ay hayatta olmaz. Ben seni burada tek başına bırakmam. Ay, ayılırsın, bayılırsın, bir şey olur. Yavrum, Aslım sen git. Keki kapıdan ver. Eh, Tarık hocalara da de ki biz annemlerle gelecektik ama nasip olmadı de. Hediye biz sonra uğrarız, tamam mı?
Kız, yediğim bir şey mi dokundu acaba?
Ben sana ne olduğunu biliyorum da dur sen dur. Aslım hadi yavrum sen git keki ver. Tarık hocalara da bizden selam söyle. Akşam ben onu davette göreceğim zaten. Annen de kendini iyi hissederse o da gelir, orada görüşürüz.
Tamam. Ben hemen verip geliyorum, tamam mı anneciğim?
Gel buraya gel. Gel. Sen bu Cengiz'in korkusuna böyle kötü oldun, ben biliyorum. Sıktın sıktın kendini, ondan sonra da bayıldın işte.
Yok abla ya, Cengiz'le ilgisi yok. Dedim ya, yediğim bir şey dokundu herhalde.
Ay Hediye bırak Allah aşkına. Ben bilmiyor muyum? Cengiz yüzünden oldu. Bak Hediye böyle olmaz. Bak her şey olacağına varır. Ondan sonra sen kendine ettiğinle kalırsın. Rahat bırak Allah aşkına kendini kızım.
Doğru diyorsun da. İşte öyle he deyince de olmuyor. Ne yapayım?
Gel yürü yürü.
Tarık hocam! Hocam! Hocam iyi misiniz? Eve, eve gidelim. Tamam. Hocam, iyi Gelin şöyle oturun. Bir, iki, üç, tamam, tamam. İyi misiniz şimdi?
İyiyim. İyiyim. Oh. İyiyim. O ne?
Bu mu? Kek. Tarçınlı. Annem gönderdi teşekkür etmek için. Bu arada ben galiba kızınızın resmini mahvettim. Kızınız değil mi?
Evet Berçin. Ama üzülme. O bundan günde birkaç yüz tane çekiyor. Yenisini koyarız. <laughs>
Hocam, iyi misiniz? Hadi kalkın daha rahat bir şekilde oturun. Arkanıza yastık verelim. İyi misiniz şimdi?
İyiyim. İyiyim. Bana niye teşekkür etmek istediniz ki?
Kayıtta yardım ettiğiniz için. Ya siz Mümtaz Bey'le konuşup sorunu çözmeseydiniz biz şimdiye valizleri toplayıp İzmir'e dönmüştük. Hayatımı size borçluyum.
Yanlışım var Aslım. Ben yardım etmeye çalıştım ama bir sonuca ulaşamadım. Anladığım kadarıyla Ozan annesiyle konuşmuş. Annesi Jülide de kaydın yapılmasını sağlamış. Yani senin işini halleden Ozan.
Ozan mı?
Evet. Mümtaz Bey'le konuşurken lafı geçti. Ozan ısrar edince kaydı yapmak zorunda kalmış. Yani çok detay bilmiyorum ama Mümtaz Bey bu durumdan <laughs> pek memnun değildi. Malum, kuralcı adam. Ozan'ın zoruyla yapınca da gücüne gitmiştir. Ama çok sevindim. Kaydın yapılmasaydı çok üzücü olurdu.